Abi daha hızlı. Dayan bak geldik. Geldik güzel abla. Abi biraz daha hızlı ne olur. Biraz daha hızlı. Geldik dayan abla dayan.
Beyefendi geçemezsiniz.
Ablam o benim.
Beyefendi lütfen.
Hanımefendi anlamıyorsunuz. Ablam ablam. Biz hiç ayrı kalmadık onunla. O bensiz yapamaz.
Hanımefendi, eşinize sakin olmasını söyler misiniz? İşleri zorlaştırıyor şu an.
Abla buradayım ben. Bekliyorum seni. Bir de sen gitme.
Gel. Gel sakinleşmeye çalış biraz. Bundan sonrası onlar da. Biz artık sadece bekleyip dua edebiliriz.
Bırakma beni abla. Ne olursun bırakma. Ne olursun bırakma, gitme. Ne işiniz vardı orada?
Biz...
Siz ne? Ne arıyordun sen orada? Ablamı niye peşinden sürükledin?
Sen birden silahla çıkınca Gülhan korkmuş. Telefonlarına da cevap vermemişsin.
Çok geçmiş olsun. Kusura bakmayın. Durumunuzu biliyorum ama mevcut prosedür gereği ve soruşturmanın sağlığı açısından ifadenize başvurmam gerekiyor.
Olur. Olur memur bey.
Şöyle sakin bir yere geçelim lütfen.
Ay şimdi gördüm mesajı. Gerçekten o kadar kötü mü araları?
Kız sen benim ne zaman yalan söylediğimi gördün. Yolun sonu göründü. Hazırlıklara başla sen.
Abla, bak kandırma beni.
Ya ben ne diyorum sana? O mülayim çocuk bir bağırıyor kıza. Allah'ım dedim, ev yıkılıyor sanki.
Oh be! Aferin Yusuf'a. E sonunda gördü gerçek yüzünü.
Vallahi şeytan.
E, tamam Şehnaz abla, ben halledeceğim. <laughs> İyi geceler.
Neyi hallediyormuşsun sen?
Ya bir örgü örneği mi ne varmış? Becerememiş de. Bunu söyledim.
Bana bak, yine o Yusuf meselesiyse eğer...
Yusuf meselesi olsa ne olacak anne? Ya sen unutmak kolay mı sanıyorsun? Aşk bu.
Akıllanmayacak mısın sen kızım?
Anneciğim, inan hiç tartışasım yok.
Ben sana daha ne diyeyim ki? Beni dinlediğin mi var sanki?
Almışım güzel haberi. Kimse keyfini çıkarmama engel olamaz.
Asıl hedef bendim. Ablam beni korumak için
Ateş eden ya da ateş eden birilerini gördünüz mü?
maalesef.
Peki son dönemde sizi tehdit eden ya da e, herhangi bir şekilde geçmişten gelen bir düşmanınız var mı?
Yok.
Siz hanımefendi, siz bir şey gördünüz mü?
Halil bana bunu yapanı bulursa yaşatmaz. Hapse de girse bulurum ben. Tanıyorum kardeşim. Halil benim en değerli şeyim. Ona bir şey olursa ben kendim kendim
Zeynep Hanım?
Ee, hayır, kimseyi görmedim.
Anladım.
Memur bey. Benim şimdi ablamın yanında olmam gerek.
Tabii Halil Bey. Tekrardan geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.